Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Aziz dostlarım, inşallah bugünkü dersimiz yine Âli-imran suresinin 62. ayetiyle devam edecektir. Allahu Teala hepimize istifade etmeyi nasip eylesin. İnne hâzel mezkûra, bu zikrettiklerimiz, bu anlattıklarımız lehuvel kasasu, haberlerdir. El haberul hakku, hak olan haberlerdir. Gerçek olan haberlerdir. Aziz dostlarım, bu yanlıştır. Ellezi, o haberler ki nasıl hak haberler? Yani hak haberler. Yani ellezi la şekke fî, kendisinde şüphe olmayan haberlerdir. Ve mâ min, oradaki min zaittir aziz dostlarım. Ve mâ ilahin, hiçbir ilah yoktur ki illallah, Allah'ın dışında hiçbir ilah yoktur. Ve innallâhe, muhakkak ki Allah lehuvel azizu fil mülkihi, kendi saltanatında tek galip olandır. El hakimu fi sun'ihi, kendi yarattıklarında hakim olan zat Allahu Teala'dır. Fe in tevellev e'radu anil iman, eğer imandan yüz çevirirlerse fe innallâhe alimun bil müfsidin, Allahu Teala müfsid olanları, ifsat edenleri, bozgunculuk yapanları bilendir. Dolayısıyla feyucazihim, Allahu Teala onların cezalandırır. Ve fihi, burada alimun bil müfsidinde vad'u zahiri mevdu'al mudmari. Normalde fe innallâhe alimun bihim demesi normalde kurala göre öyle olması lazımdı. Ama Allahu Teala ne yapmış açık açık? Onların ifsat edici olduklarını söylemek için ne yapmıştır? Damir yerine zahir söylemiştir. Kul, söyle, ya ehlel kitabı, ey kitap sahipleri, yani el Yahudu ve Nasara, ey Yahudi ve Hristiyanlar, Tealev, geliniz, ila kelimetin, bir kelama, bir kelimeye ki sevain beynena ve beynekum, emirleri eşit olan, bu masdarun mastardır. Bir mane müstevin, eşit manasında, emruha, yani emirleri eşit olan, beynena ve beynekum, sizin ve bizim aramızda emirleri ifade ettiği emirler eşit olan bu kelimeye, bir kelimeye geliniz. O kelime budur işte. Hiye ella na'bude illallâhe, Allah'tan başkasına hiç kimseye ibadet etmememizdir. Ve la nüşrike bihi şey'en, Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmamamızdır. Ve la yettehize ba'duna ba'dan erbaben, bazılarımızın bazılarını ilah edinmemeleridir. Min dunillah, Allah'ın dışında bazılarımızın bazılarımızı ilah edinmemeleridir. Kema nasıl ittehastumul ahbara, siz de ruhbanlarınızı edinmiştiniz. Ve ruhbane ahbar yani Ahbar yani Yahudilerin alimleri, ruhban ise Hristiyanların alimleri. Nasıl yani sizler kendi alimlerinizi ilah edinmiştiniz? İşte ilah edinmeyelim olan o kelimeye ne yapalım hepimiz uyalım. Fein tevellev e'radu anit tevhidi, onlar tevhidden yüz çevirirlerse fekulu, ey müminler sizler söyleyiniz, entum onlara, entum sizler, lehum onlara söyleyiniz ki işhedü şahit olunuz be enne müslimun muvahhidun, bizler Allah'ı ne yapan, birleyen kişileriz diye şahit olunuz diye onlara söyleyiniz. Ve nezele indi lemma kâlel yehudu, ne zaman ki Yahudiler şunu dediler. İbrahim Yahudiyun, İbrahim Yahudidir. Ve nahnu ala dini, bizler de onun dini üzereyiz dediler. Ve kâletin nesara, ne zaman ki Hristiyanlar da şöyle söylediler. Kezalike aynı şekilde Hristiyandırdır, biz de onun dinindeyiz dediler. Ne zaman ki böyle söylediler bu ayet nazil oldu. Ya ehlel kitab, ey kitap ehli. Lime tuhaccune, neden tartışıyorsunuz? Tuhasimune fi İbrahim'e, İbrahim aleyhisselam hakkında neden tartışıyorsunuz? Bizamikum, kendi iddianızla ki ennehu ala dinikum, o sizin dininiz üzeredir diyerek, iddia ederek niçin tartışıyorsunuz? Ve ma unziletit Tevrat vel İncil illa min ba'di, ki Tevrat ve İncil ondan sonra nazil olmuştur. Bizemenin tavilin ondan sonra uzun bir süre sonra nazil olmuştur. Ve ba'de nuzulihima, bu İncil ve Tevrat nazil olduktan sonra hadesetil Yahudiyetu ve Nasraniyetu, Hristiyanlık ve de Yahudilik bu kitaplar indikten sonra oldu. Efela ta'qilune butlane kavlikum, sizler sözünüzün yalan olduğunu akıl edemiyor musunuz? Ve ha littembih, tembih içindir, uyarı içindir. Entum sizler, mübteda ve mübtedadır. Ya hauley, ey kişiler sizler, bu entum mübtedadır vel haberu, onun yüklemi ise budur. Sizler hacectum fîmâ lekum bihi ilmun. Sizler tartıştınız. Fîmâ o konu hakkındaki lekum sizin için vardır bihi o konu hakkında ilmun. Bir bilginiz var olan bir konu hakkında tartıştınız. Min emri Musa, Musa Aleyhisselam'ın durumuyla alakalı ve İsa, İsa Aleyhisselam'ın durumuyla alakalı. Ve zamikum yani iddianızdaki ennekum sizler ala dinime onların dini üzerine olduğunuz, yani dini üzerine olduğunuzun iddiasıyla alakalı. Sizler bilginiz vardır, buna tartıştınız, burada sıkıntı yok. Ama felime neden tuhaccune sizler tartışıyorsunuz? Fîmâ bir konu hakkındaki leyse lekum bihi ilmun, o konuyla alakalı sizin bir ilminizin olmadığı bir konuyla alakalı sizler niçin tartışıyorsunuz? Ki o konu şudur.
Min şe'ni İbrahim'e. İbrahim Aleyhisselam hakkında hiçbir bilginiz olmamasına rağmen neden tartışıyorsunuz? Vallahu ya'lemu şe'nehu. Allahu Teala İbrahim Aleyhisselam'ın durumunu bilir. Ve entum la ta'lemune bihi. Sizler bunu bilemezsiniz. Allahu Teala, Allahu Teala buyurdu. Tebri'eten İbrahim, İbrahim Aleyhisselam'ın bunun şeylerinden, bunların konuşmalarından beri etmek için, kurtarmak için buyurdu ki Allahu Teala: "Mâ kâne İbrahim Yahudiyen." İbrahim Aleyhisselam Yahudi değildir. Ve lâ Nasraniyen, Nasrani de değildir. Velakin yalnız kâne hanifen. Yani haniftir. Yani mâilen anil edyâni kulliha. Tüm dinlerden yüz çevirerek meyil edendir. İle din kayyimi. Doğru olan dine ne yapandır? Yönelen zattır. Ve muslimen ne yaptığı halde muvahhiden. Yani Allah'a birlediği halde sizin gibi değil. Ve mâ kâne minel müşrikîn. Ve o ey Mekkeliler sizin gibi müşriklerden değillerdir. İnne evlen nâsi, insanların en layığı, ehakkuhum en layığı bir İbrahim Aleyhisselam'a layık olanlar, ona biz onun dinindeniz demeye layık olanlar bunlardır. Lellezine, o kişilerdir ki itteba'uhu fi zamanihi, İbrahim Aleyhisselam'ın zamanında ona tabi olanlardır. Bir de ve hazen nebiyyü, bu gördüğünüz peygamberdir. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Neden? Limuvafakatihi lehu. Çünkü Hazreti Muhammed ona muvafıktır. Fi ekseri şer'ihi, tüm şer'ilerinde ona muvafık, çoğu şeriatında ona muvafıktır. Bir de bunlar daha layıktır. Vellezine amenu min ümmeti, Hazreti Muhammed'in ümmetinden iman edenler. Fehumullezine, işte bunlardır. Yenbeği, yani layıktır en yekulu demeye, nahnu ala dinihi, onun dini üzereyiz demeye bunlar layıktır. La entum, sizler değilsiniz. Yani bunların onun dini üzereyiz demeleri gerekir. Sizler değil. Vallahu Allah veliyyül müminin, iman edenlerin dostudur, yardımcısıdır. Nasiruhum, onların yardımcısıdır. Ve hafizuhum, ve onları koruyandır Allahu Teala. Ve nezele, indi. Lemme da'al yehudu, ne zamanki Yahudiler çağırdılar. Muazen, Muaz bin Cebel, Huzeyfe'yi, Hazreti Huzeyfe'yi ve Ammar bin Yasir'i radıyallahu teala anhum ila dinim, kendi dinlerine çağırdılar. Bu nazil oldu şu ayet. Veddet taifetun, ister bir grup min ehli kitabı, kitap elinden bir grup ister ki lev yudillunekum, sizi saptırmayı isterler. Ama ve ma yudillune illa enfusehum, onlar ancak kendi nefislerini sapkınlığa uğratırlar. Lenne, çünkü isme idlalihim, onların saptırmalarının günahı aleyhim, kendileri üzerinedir. Vel mu'minune la yuti'unehum fihi. Bu konuda müminler onlara itaat etmezler. Ve ma yeş'urune bizalike, ama bunlar bu günahlarının kendi boyunları üzerinde olduğunun farkına bile varmazlar.
Ya ehlel kitabı, ey kitap ehli, Yahudi ve Hristiyanlar, lime tekfurune bi ayatillahi, neden Allah'ın ayetlerini inkar ediyorsunuz? El Kur'an, yani o Kur'an'ı, o Kur'an ki el müştemile ala naati Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam'ın özelliklerini kapsayan Kur'an'ı neden inkar ediyorsunuz? Ve entüm, ki sizler teşhedûn, şahit olduğunuz halde, bildiğiniz halde, ta'lemûne ennehu hakkun, yani onun hak peygamber olduğunu bildiğiniz halde neden inkar ediyorsunuz? Aziz dostlarım, bugünkü dersimiz bu kadar. Allahu Teala hepimize istifade etmeyi nasip eylesin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin nebil ummiyi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.